Unutma, bugün seni mescide götüren ayakların yarın meyhaneye de götürebilir. Sakın ha, övünmeye gelmez. Sevin ama övünme. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin karşısına geçiyor bir kimse. Meczup, görünür halinde selam verilecek vaziyet yok. Sarhoş yerlerde sürünüyor, tiksinilecek bir halde. Adı Abdülkadir ya, Kadir olan Allah'ın kulu manasına gelir. Kadir Cenab-ı Hakk'ın bir ismi, Abdülkadir. O kişi soruyor, Kadir midir? Evet diyor. İkinci soru, Kadir midir? Evet diyor. Üçüncü soru, Kadir midir? Evet diyor ama Abdülkadir Geylani Hazretleri yere düşüyor. Secdeye kapanıyor, iflahı kesiliyor. Şaşılacak şey aynı soru üç defa. Sonra soruyorlar. Neden böyle oldunuz efendim? O kişi bana birincide şunu sordu. Ey Abdülkadir, Allah beni affetmeye kadir midir? Yani ben günahkarım şu anda, çok kötü durumdayım, tamam. Ama Allah beni affedebilir mi? Evet, kadirdir dedim. İkinci soru. Allah beni senin yerine koyabilir mi? Evet dedim, koyabilir dedim. Ama üçüncü soru beni bitirdi. Seni benim yerime